Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. İbrahim Celikkol ve oğlu Ali Bebek'ten karlar içinde çok güzel görüntüler geldi arkadaşlar. İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali ile en güzel görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım hazırladığım bu videoyu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Biliyorum İbrahim Çelikkol'un fanları sayfamda çok ve bu yüzden de onun videolarını sık sık hazırlıyorum sizler için. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.